İngilizceyi sağlam temeller oturtmak için ilk kurlardan itibaren yapılması gereken önemli bir şey var. Bu nedir? Bu kelimeleri türlerine göre çalışmaktır. Sürekli kelimeyi yazdıktan sonra noun diyoruz örneğin ya da verb diyoruz. Sonra ne diyoruz? Bunun adjective varsa adjective'ini yazıyoruz. Adverb'leri görmeye başladık, yani zarfları. Bunlar çünkü çok önemli. Cümleyi ancak bunlarla oluştururuz. Yani kelime türünü bilmeyen bir insan, kelimenin türünü çalışmamış, kelimeyi tür olarak öğrenmemiş birisinin İngilizce konuşmasını ve yazmasını beklemek çok doğru değil. Sadece çok basit temel düzeyde bazı kalıplar üzerinden konuşulabilir ki bizim amacımız İngilizceyi ileri düzeyde konuşmak ve yazmak. Bunun temelini atmalıyız. O zaman temelden itibaren çalışmalarımız kelime türü üzerine yoğunlaşmak zorunda. Başka hiçbir alternatif yok. Şimdi burada ilk, ilk önce sıfatlara bakacağız. Sıfatları tanımlamış. Adjectives describe nouns. Describe tanımlamak demek. Neyi tanımlıyor? İsimleri tanımlıyor. Fiiller, özür dilerim, sıfatlar isimleri tanımlar. Flat apartman dairesi, nice flat güzel daire. Man adam, uzun adam. Masalar küçük masalar. Arabalar hızlı arabalar. Neyin önüne geliyor? Yani bunlar ne? İsim. Kelime türü olarak isim. İsmin önüne gelmiş? Sıfat. İşte sıfatlar ismin önüne gelir. Sıfatlar tek başına kullanılamaz mı? Kullanılır. Bunu am is are'lı konu anlatırken demiştik ki am is are'lı sıfatları tek başına kullanabilirsiniz. It is good. O iyi. Böyle olabilir. Bunu cümlede sıfatla, isimle kullansak it is a good car deriz. O iyi bir araba. Ne yaptık? İsimle kullandık. Yani tek başına kullanmak da mümkün. Burada önemli bir şey daha var. Sıfatlar isimleri niteliyor. Tamam, burada sorun yok. Sıfat tamlaması oluşuyor. Yani sıfat artı isim dediğimizde, adjective artı noun dediğimizde sıfat tamlaması oluşur. Sıfat tamlamasında isimler tekilse tamlamanın başına en gelir. A nice flat, a tall man. İsimler çoğulsa en gelemez. En bir demektir. Bir şeye bir demeniz için tekil olması lazım çünkü. Sıfatları anladık. Bunlar sıfatlar. Sık kullanılan sıfatları gördükçe not alıp aşama aşama ezberlememiz gerekiyor. Tekstlerdeki sıfatlar da bizim için bu anlamda çok değerliler. Şurada bir şey var. It's easy to form adverbs.
Şimdi ben bunu anlatacağım ama önce bunun yapısına bakmak istiyorum. Easy kolay demek. Bir sıfattır, adjective'dir. Adjective'den sonra isim geliyor ya. Değil mi? O zaman fiil koymak istersem onu isimleştirmem lazım. Peki adjective'den sonra isimleştirmeyi nasıl yapıyordum? Bunu görmüştüm. Infinitive ile yapıyordum. Sıfat artı infinitive diye devam eder. Sıfat artı isimdir. Fiilimsi yaparsam, yani bu isim fiilimsiden olarak oluşursa gerund, ing olan değil, to, infinitive olanı kullanmam lazım. Sıfat artı to'lu yapıdır İsimleşme. Şimdi bu, bu okuyacağımız şeyin e, gramatik olarak açıklaması. Şimdi bunu siliyorum. Sıfat artı infinitive'miş kural. Çünkü sıfattan sonra isim gelirken gerund'da değil, infinitive ile gelecekmiş. Tamam. Anlamı ne bu cümlenin? Adverb'leri oluşturmak kolaydır. Sadece L Y ekleyin, L Y ekleyin diyor sıfata. Örnek olarak. Comfortable. Bu yanlışlıkla comfortable diye vesaire okunuyor. Buna lütfen dikkat edelim. Comfortable. Rahat demek. Comfortably. Rahatça, rahat şekilde. Ne yaptım bunu? Adverb'e çevirdim. Şimdi bunu cümle içinde kullanırsam benim için anlamlı olacak. It's a comfortable couch. Couch kanepe demektir. Sit oturmak demekti değil mi? He is sitting comfortably. Rahat bir şekilde oturuyor. Arkadaşlar, zarf yapmak kolaydır. Sıfata L Y eklersiniz, zarf olur. Önemli olan bunu doğru kullanmaktır. Sıfat ismi niteler. Couch, kanepe isminin önüne gelmiş ve nitelemiş. Ama zarf neyi niteler? Fiili niteler. Rahatça oturuyor. Yani oturma fiilini, oturma eylemini nitelemiş. Demek ki kural şu. İsim, özür dilerim. Sıfat ismini niteler, zarf fiili niteler. Tamam? Dangerous, tehlikeli, dangerously, L V iki almış. Easy, kolay, easily. Şurayı bir silelim.
It's an easy exercise. Şimdi bir aktivite yapıyoruz. Öğrencimiz buna diyor ki, hocam it's an easy exercise. Hocam o kolay bir alıştırma. Burada easy nedir? Sıfat. Niye? Exercise ismini, noun'unu nitelemiş. Eyvallah. Şimdi devam edelim. Çözmek diye bir fiil görmüştüm. Hatırlıyor muyum? Ben hatırlıyorum. He solves it easily. Solve çözmek demek. Mesela bir alıştırmayı çözmek, bir problemi çözmek. Hepsi solve'dur. Şu V harfi kötü yazdığım için okunmuyor. Tekrar yazıyorum. O onu yani alıştırmayı kolaylıkla çözer. Kolay şekilde çözer. Kolayca çözer. Neyi niteliyor? Şuradaki eylemi niteliyor. Ne dedik? Zarflar fiilleri, eylemleri niteler. Zarf oluşturmakta bir şey yok. Easy, easily yapmışız, zarf olmuş. Önemli olan bunu doğru kullanmak. Onu kolaylıkla çözer. Tamam, burası anlaşıldı galiba. Bir de düzensiz fiiller görmüştük. Burada da düzensiz sıfatlar var. Bunlar nelerdir? Hard, early, late, fast. Bunların sıfatı da zarfı da aynıdır. Yani bunu şöyle açıklayacağım. Tekrar tahtamı siliyorum. Ne diyelim? Çok basit bir örnek. It is a fast car. He drives it fast. Car, araba. Yani isim. Bu ismi ne niteliyor? Adjective sıfat, sıfat e, adjective yani sıfat niteliyor. Drive nedir? Fiil. Bunu ne niteliyor? Fast adverb'i niteliyor. Fast'in adjective'i de adverb'i de aynıdır. Hızlı arabadır. O hızlı şekilde sürüyor. Demek ki fast, hard, early, late bu dördü hem sıfattır hem adverb'tür. Ben bunu nasıl aklımda tutacağım? Ezberleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bunu önce burada ezberleyeceğiz. Notumuzu alacağız. Ki aktiviteleri çözerken bunlar zaten bize hazır yapılacak, uygulanacak. Uyguladıkça da pekişecek, uyguladıkça içselleşecek. Ondan sonra işte konuşma ve yazma geliyor. Önce temel çalışma yapmanız lazım.
Bir tane daha var sıfatımız, good sıfatı. Bundan kısaca bahsetmiştik. Well. Bunun adverb hali well'dir. It's a good uh, activity. I do it well. O iyi bir aktivitedir. I do it well. Ben onu iyi şekilde yaparım. Well, do'yu niteliyor. Good aktiviteyi niteliyor. Demek ki good'u da well olarak, adverb olarak düşünüp ezberlememiz gerekiyor.